E Y T mağduru vatandaşlar sosyal medyada birlik ve beraberlik içinde haklarını ararken yolun sonunda sandık başına gidileceğine dikkat çekiyorlar. E, sonuç olarak haklılar. Milyonlarca mağdur insanı devamlı erteliyorlar ancak seçim öncesi sürpriz kaçınılmaz görünüyor. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yürürlüğe giren dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla emekli olmak için aranan sigortalılık süresi erkek için yirmi beş, kadın için yirmi yıl ve prim ödeme beş gün şartlarının yanına bir de yaş şartı kadın için elli sekiz, erkek için altmış yaş getirilmişti. Yani emekli olmak için sigortalılık süresi, prim ödeme ve yaş şartı gibi üç koşulun birlikte sağlanması aranmaya başlanmıştı. Öte yandan geçtiğimiz günlerde güzel bir açıklama var burada. Mustafa Destici diyor ki, emeklilikte yaşa takılanların hak mağduriyeti yaşandığına inandığını belirterek bununla ilgili kanun teklifi verdiklerini söylemiş. Son anda kural değiştirmenin doğru olmadığını belirten Destici, geçmişte emeklilikte yaşa takılanlardan biri olduğunu ve mağduriyetin yaşandığını söyledi. Konuyla ilgili mecliste kanunun çıkması durumundan yaklaşık bir milyona yakın kişinin hemen emekli olacağını ve bunun yıllık otuz altı milyar civarında bir maliyetin olacağını vurgulayarak iki bin yirmi iki yılı içerisinde bu konunun çıkmasını ve iki bin yirmi üçte uygulanmasını bekliyorum, dedi.